Farklı bir yaklaşımla size her zaman her durumda kullanabileceğiniz bir teknik öğretmek istiyorum. Fakat bunun için önce kendi kaynaklarınızla o stres yokken ya da o kaygı durumu yokken erişmeniz gerekiyor. Bunu hayatınızın her alanında her an uygulayabileceğiniz bir yaklaşım olarak düşünün. Şunu anlamalı. Yani stres, sıkıntı, kaygı vesaire bizim kaderimiz falan değil. Sınava gireceksiniz. Sınavdan önce bunu yapın. Otomatikman bilinciniz sakin tarafınızla bağ kuracaktır. Bunu istediğiniz kadar yapın. Sonrasında hayatınızdaki sonuçlarını gözlemleyin. Evet, bugünkü videomuzda biraz daha farklı bir yaklaşımla size her zaman her durumda kullanabileceğiniz bir teknik öğretmek istiyorum. Bu teknikle en başta stres olmak üzere kendinizi kaygılı, endişeli hissettiğiniz, stres altında hissettiğiniz ya da güçsüz hissettiğiniz her durumda bunu yapabilirsiniz. Bunu hayatınızın her alanında her an uygulayabileceğiniz bir yaklaşım olarak düşünün. Ee, bu tekniği e, herhangi bir e, hayatınızın herhangi bir anında herhangi bir şey yaparken e, kendi kaynaklarınıza erişmek için kullanabileceksiniz özellikle. E, fakat bunun için önce kendi kaynaklarınızla e, o stres yokken ya da o kaygı durumu yokken e, erişmeniz gerekiyor. E, öncelikle kendinizin içindeki e, kaygısız olan alanı e, keşfetmeniz, o alanınızla bağlantı kurmanız, o kaynağa erişebilir olmanız gerekiyor. E, bunu şimdi yapacağız bu video içerisinde. Tabii bu videoyu tekrar tekrar izleyip yeniden yapabilirsiniz. O size kalmış. Ama e, bu yöntemi yaparken e, sizin gözleriniz kapalı olacak. Dolayısıyla e, videoyu dinleyebilir, duyabilir halde iken gözleriniz kapalı bir şekilde bunu yapabilirsiniz. E, eğer ilk seferinde dediğim gibi e, tam manasıyla e, bu şeyden faydalanamazsanız, meraktan ya da ne bileyim başka bir etkenden, istediğiniz zaman uygun koşullarda yeniden dönüp bu videoyu izleyebilirsiniz, bu kısmını. Öncelikle kendi kaynağımıza erişme kısmını sizlere anlatacağım. Sonrasında bunu bir hareketle birleştireceğiz ve o hareketi yaptığımızda da yaptığınız anda, stres içerisinde olduğunuz anda kendi kaynağınıza erişmenin bir aracı olacak bu. Şimdi öncelikle Bir otuz saniye sonra kadar kendinizi e, rahat bir pozisyona getirmenizi isteyeceğim. Eğer şu an bu mümkün değilse şu an videoyu durdurun. O pozisyona geçtiğinizde, o şartlara ulaştığınızda buradan itibaren devam edin. Sizden istediğim şey şu. Bulunduğunuz ortamda mümkünse hiç kimse olmasın. Sizi rahatsız edecek hiçbir şey olmasın, hiç kimse olmasın. Ee, önümüzdeki beş altı dakika içerisinde, belki on dakika içerisinde kimse size dokunmasın. Mümkün olunca bunu sağlayın. Bunu sağladığınızda da eğer şu an müsait değilse videoyu başlatıp buradan itibaren devam edin. Şimdi sizden istediğim şey şu. Öncelikle rahat bir şekilde oturmanızı istiyorum. Ee, gözlerinizi de kapatmanızı istiyorum. Ben de gözlerimi kapatacağım bu aşamada. Ee, ve ben de siz anlatırken bir yandan bunu uyguluyor olacağım. Gözlerinizi kapattığınız noktadan itibaren öncelikle bir oturuş pozisyonunuza dikkat edin. Sırtınızın tamamen dik olmasına e, şu an için dikkat edin. Ve e, çeneniz de yere paralel olsun mümkün olduğunca. Yani yüzünüz karşıya baksın. Bu dik pozisyonun amacı vücudu rahat bırakabilmek için. Omurga sizi dik tutuyor ve o zaman kaslarınızı gevşetebiliyorsunuz. Şu andan itibaren omuzlarınızı şöyle hafifçe gevşetin. Elleriniz dizlerinizin üzerinde durabilir ya da başka bir yerde ama rahat bir şekilde. Aradığımız pozisyon aslında vücudunuzun size bir sinyal vermediği ve böyle şuram rahatsız demediği rahat bir pozisyon bulmak. Onun dışında bir amacımız yok. Gözlerimiz kapalı bu şu an dururken. Şimdi sizden istediğim şey şu. İçsel gözünüzle, yani şu üçüncü göz denen yerle, yani iç, içsel gözünüzle diyelim bunu nasıl görüyorsanız, içinizden bakarak başınızdan itibaren böyle bedeninizi olduğu gibi taradığınızı hayal etmenizi istiyorum. Yani ta, iç gözünüzle bedeninizi içeriden taramanızı istiyorum. Başınızdan başlıyoruz. Aşağı doğru iniyoruz. Ee, ve vücudumuzu yukarıdan aşağı doğru böyle içeriden tararken şöyle bir aşağı doğru iniyoruz, omuzlara doğru. Ve bu tarama esnasında omuzlardan, kollardan, gövdeden aşağı doğru inerken şunu fark edeceksiniz. Belli bölgelerin sizin dikkatinizi çekmeye çalıştığını fark edeceksiniz. Muhtemelen stresi, sıkıntıyı, yoğunlaşmayı, kaygıyı, endişeyi, yani bir takım olumsuz duyguları Çok kolay fark edeceksiniz. Belli bölgelerdeki yoğunlaşma, sıkışma, böyle oradan size böyle buradayım, beni fark et diyen bir taraf olduğunu göreceksiniz. Şimdi bu sizin hissettiğiniz sıkıntılar, sıkışmalar, yanmalar vesaire dikkatinizi çekmeye çalışan, sinyal veren bir taraflar olduğunu göreceksiniz. Fakat onların yanı sıra hiç ama hiç dikkatinizi çekmeye çalışmayan sakin, dingin bölgeler olduğunu da fark edeceksiniz. Bu arada baştan aşağı şöyle gövdeden aşağı inin, kalçalar, bacaklar, dizler, dizlerden baldırlar, ayağa doğru iniyorsunuz. Baştan ayağın ucuna kadar inin, bir tarayın şöyle baştan bedeninizi. Nerede ne var bir fark edin öncelikle. Şimdi sizden istediğim şey şu. Bunu yaparken iki elinizin üç parmağını birleştirmenizi isteyeceğim şu şekilde. İki elinizin üç parmağı birleşsin şurada. Bu şekilde durabilir. Herhangi bir yerde durabilir. Bir yere değmesin mümkünse. Birleştirdiğiniz parmaklarınızı ve bunu yaparken istediğim şey sizden, az önce dikkat çeken yerler vardı ya, mesela benim karnımın şurasında bir şey var, şurada bir yoğunluk var falan. Fakat baktığımda hiç ama hiç dikkatimi çekmeye çalışmayan bölgeler olduğunu görüyorum. Çok sakin, çok dingin, sessiz yerler var. Mesela benim için sağ göğsümün iç tarafı çok sakin. Yapacağım şey şu, bunu yaptığım için oraya odaklanıyorum. Şu andan itibaren bedeninizin, bedeninize içeriden baktığınız en sakin bölgesini bulun. En sessiz, en dingin bölgesini bulun. Ve o dikkat çekmek isteyen taraflar, yoğun taraflar orada dururken siz sakin tarafa odaklanın ve sadece o sakin, dingin olan bölgeye dikkat ederek sanki oradan nefes alıp veriyormuş gibi tüm enerjinizi, tüm dikkatinizi oraya verin ve parmaklarınız kapalı olsun bu süre boyunca ve bir süre orada kalın. O sakinliği, o dinginliği, o özgür alanı fark ederek oradan nefes alıyormuş ve veriyormuş gibi tüm odağınızı oraya vererek durun. Bir süre böyle durun ve gözlemleyin bakalım neler oluyor.
Evet. Evet. Bu şekilde ne kadar isterseniz kalabilirsiniz. O sakin yerinize odaklanmış bir biçimde istediğiniz kadar kalabilirsiniz. Şu andan itibaren videoyu durdurup ne kadar isterseniz or burada o kadar kalabilirsiniz. on dakika, yirmi dakika, yarım saat, bir saat, iki saat siz bilirsiniz. Ve parmaklarınızın da bitişik kaldığını düşünerek. Ben şimdi devam edeceğim. Fakat siz burada istediğiniz kadar durabilirsiniz. Evet. Şimdi ben kendimde olan şeyi söyleyeyim. Her seferinde bu oluyor. Şu, bu gözünüzü açtığınızda parmaklarınızı da açabilirsiniz. Olan şey şu. Şu bölgemde çok yoğun bir, böyle bir sıkışmalar vesaire ve hala dikkatimi çekmeye çalışıyor orası. Ben biraz kısa kestim. Daha uzun süre kalmak gerekir. Şu bölgemde ise çok sessiz, çok dingin, içeride böyle sakin bir bölge var. Oraya odaklandığımda ne kadar odaklanırsam burası etkisini daha azaltmaya başlıyor ve bu sakin ve dingin tarafım giderek yayılıyor. Vücudumun tamamını kaplıyor. Sizin yapmanızı önereceğim şey olacak zaten. Bedeninizi içeriden ve dışarı doğru hatta ne kadar çok kaplarsa o sakinlik, dinginlik, siz orada ne kadar durursanız bunun o kadar olacak. Bir seferde olmayabilir. Yani bunu pek çok kez yapıp her zaman aynı yer çok sakin olmayabilir. Neresi sakin, dingin, sessizse içinizde dikkatinizi çekmiyorsa oraya odaklanabilirsiniz. Yapacağınız şey şu, orada kalacaksınız, kalacaksınız ve bir süre sonra o stres de azalacak, sıkıntı da azalacak. Ama bu kendi başınızdayken yapacağınız şey. Peki, gözlerinizi açtığınızda parmaklarınızı açıyorsunuz. Her gözlerinizi kapatıp sakin yere odaklandığınızda parmaklarınızı yeniden bu şekilde kapatıyorsunuz. Bunu ne kadar pratik ederseniz, ne kadar çok uygularsanız o kadar çok güçlenecek bu. Peki sonra ne yapacağız? Şunu yapacağız. Diyelim çok büyük bir stres hissettiğiniz bir duruma geldiniz. Bir sıkıntı yaşadınız. Bir durumun içindesiniz. Yapacağınız şey şu olacak. Gözlerinizi kapatmadan ya da özellikle oraya odaklanmadan sakin yerinize sadece şunu yapacaksınız. Mesela diyelim işte bir toplantıdasınız, çok stresli bir ortam. Siz fark ettiniz ve bunu yaptınız. Bu sizin için artık sakin yerlere erişmek için bir düğmeye dönüştü. Oraya bastınız ve o mekanizma çalışıyor gibi düşünün. Kendinizde böyle bir mekanizmayı açık, açığa çıkacak, tetikleyecek durum yarattınız.
Gergin, kaygı duyuyorsunuz, neden olduğunu bilmiyorsunuz. Bunu yapın. Bakın insanların içinde, hayatın içindeyken diyorum. Kendi başınızdayken yaptığınızda zaten stresin, sıkıntınız kalmayacak. Bu video ile yani öğrendiğimiz şey şu. Kendimizin nasıl sakinleştirebiliriz? Bu sakinliği ya da dinginliği nasıl stres içerisindeyken, hayatın içindeyken de sürdürebiliriz? Oraya nasıl götürebiliriz? Dolayısıyla öncelikle insan şunu anlamalı. Yani stres, sıkıntı, kaygı vesaire bizim kaderimiz falan değil. Biz onun kurbanı değiliz. Biz burada varlığımızın sakin, dingin, stresli, sıkıntılı, kaygılı taraflarının hepsini aynı anda deneyimliyoruz. Ve odağımızı nereye verirsek o büyüyor. Dolayısıyla biz kaygılarımıza odaklanırsak, stresimize odaklanırsak o büyüyor, onu beslemiş oluyoruz. Sakin, dingin, kontrolde ya da farkında olan tarafımıza odaklandığımızda onu besliyoruz. Burada bunu besleyen ya da beslemeyen biziz. Bunu bilinçsizce yaptığımız için sadece kaygılar tetiklenince onu besliyoruz, onu besliyoruz. Ağlayan çocuğa meme veriyoruz. Ama ağlamayan uslu, sakin, dingin, çok daha akıllı birisi var orada. Başka bir tarafımız var. Orayı da besleyebiliriz. Onu da büyütebiliriz. En önemli şey şu, seçme şansı bizde. Tamam, bunun yöntemini öğrendikten sonra artık bunu seçebiliriz. Bunu bir problem yokken yaptığınızda ve bu parmak hareketi birleştirdiğinizde e, o orada kalıyor ama bunu başka şeyle birleştirmeyin. Mesela sakinken bunu yaptınız, stresliyken de unuttunuz ya da böyle bir tutuyorsunuz, o stresle de eşleşir. O zaman bir anlamı olmaz. Sadece sakinken, dinginken ve oradayken bu parmaklarınızı kapatıyorsunuz. E, değilken açıyorsunuz. Gözleriniz kapalıyken kapatıyorsunuz, gözleriniz açıkken açıyorsunuz. Yani e, deneyimleme aşamasında. Bunu yeterince yaptıktan sonra dediğim gibi hayatın içerisinde diyelim belli bir stres durumunun içine girdiniz. Sınava gireceksiniz. Sınavdan önce bunu yapın. Otomatikman bilinciniz sakin tarafınızla bağ kuracaktır. O zaman onu hatırladığınızda o genişleyecektir. Onu beslediğinizde o kaplayacaktır içine. Stres kaybolacaktır. Kontrol size geçiyor. Kendi kendinizi kontrol edecek bir yöntem öğretiyor. Bunu istediğiniz kadar yapın. Sonrasında hayatınızdaki sonuçlarını gözlemleyin. Çok pratik bir yöntem. Her zaman herkesin her durumda kullanabileceği ve işine yarayabileceği bir yöntem. Bundan maksimum derecede faydalanmak size kalıyor. Sorularınız olursa aşağı yorumlara yazın. Ee, belki izah etmemiz gereken bir kısım varsa başka bir video çekebiliriz ya da size cevap veririz. Yorumlarınızı ve e, sorularınızı bekliyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Mutlu ve stressiz bir hayat diliyorum size.